Ne? Kesik şu sakallı adam. Dikkat et, sakın pot kırma.
Tamam, kel.
Rıfat Baba, hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk, kesik.
Hazırlatayım mı baba masanı?
Yo yo, e, babanın acelesi var. Bir adam arıyoruz. Sen bilirsin yerini Kesik.
Vallahi Rıfat Baba'ya canımız kurban. Yani bilirsen başımla beraber tabii.
Bilirsin bilirsin. Daha önce senin yanında gördüm ben bu adamı.
Şimdi yani benim yanımda görülmemiş adam yoktur abi hani. Meslek icabı. Ha?
Konuş ulan, nerede bu herif?
Babacığım ne olur indir beni. Gözünü seveyim dur. Dur gözünü indir beni.
Baba.
İndir beni baba bak.
Diyorsun. Bu alemde bazı adamlar silahla, bazı adamlar parayla konuşur. Bu ne?
Nasıl bir adam arıyordunuz babacığım?
Yanık yüzlü bir adam.
Aa, siz bizim Çaça'yı arıyorsunuz ya.
Çaça mı?
Çaça baba ne olur.
Çaça mı?
Baba Çaça evet Çaça.
Çaça mı?
Çaça. Beykoz'da bir ev vardır baba. O orada.
Ortadan kaybolacağı zaman o oraya gider.
Beykoz'da tam olarak nerede?
Yazayım.
Yazıyor. Eyvallah.
Baba buyur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.